Ağrın var mı?
Şu an o ilaçlar fayda etmiyor. İlaçlar hiçbir şekilde fayda etmiyor. Gece, gece hiç uyuyamadım. Geçen gece hiç uyuyamadım. Ağrı öldürüyor artık.
Şey, biraz bollaştıralım mı bunları?
Yok yok, az bir şey. Ayağım böyle hafiften bir oynadı da. Biraz rahatlatıyor. Ayağımın, bileğimin üstü, yan tarafları, alt topuğum, oraların hiçbirinde his yok. Ayağımı çekmek istiyorum, hareket ettirmek istiyorum. Hiçbir şey yok. Mermi tam olarak buradan giriş yapıyor. Tam olarak buradan giriş yapıyor. Buradan çıkış yapıyor. Sinirleri komple iç kısmına, yani çapraz bir geçiş yaptığı için hep sinirleri yakmış. Aynı zamanda hücreler de yanmış. Ameliyattan sonra biraz ağrılarım dindi. Biraz ağrılarım dindi ama benim hiç şu andaki ağrım, vurulma yerimle ilgili bir ağrım yok. Kurşunun girmesi çıkması, ameliyat yerimle ağrı hiçbir ağrım yok. Benim bütün ağrım dört parmağım ve ayağımın altına bıçak sokuyorlar. Yani resmen ayağımın altına böyle bir bıçak girip çıkıyor, iğne batıp çıkıyor. Bütün problemim benim ayağım. İlk altı ay üzerine basmayı unut. İkinci altı ayda yani fizik tedaviye başlayacaksın.
Fizik tedavi.
Bu tamamıyla sana kalmış bir şey. Fizik tedavi sürecin çok yoğun geçecek ve çok zor geçecek. Belki de bu ağrı, ayağındaki olan bu ağrı kronik bir ağrı olarak kalabilir. Çünkü sinir hastalıkları da azalmış bir şekilde bu sinir rahatsızlık kopmalarında bunu görüyoruz ve yaşıyoruz dedi.
Azalmış bir şekilde.
Belki dedi ayağın dedi öne düşe düşe aksaya aksaya yürüyeceksin. Yani çünkü bilekte hareket olmadığı için diz kapağında hareket var. Ama benim bilekte, yani diz kapağımdan aşağısında hareket yok. Belki koltuk değneğiyle, belki aksayarak, belki iki sene, iki buçuk sene bir fizik tedavi görüp hiçbir şeyimiz kalmayacak. Yani süreç çok uzun. Bu yorgun bir mermi değil. Mermi yüz yüz elli metreden atılıyor. Ee, bir levhaya gençler atıyor. İşte ben karşı tarafın kim olduğunu bilmiyorum. Arabanın içerisinden. Bir levhaya ateş ediyorlar. Levhaya geliyor gelmiyor tam emin değilim. Yani yüz elli metreden atıldığını biliyorum çünkü o gün jandarmalar e, benim ifademi alırken o şekilde söylemişlerdi. Yani bu ben kurşunu havaya attım. Havadan kurşun geldi benim ayağıma düştü. Yorgun mermi, öyle bir dünya yok. Bu tamamıyla ya sanki e, bana atılmış bir şey değil. Arkadaşların işte ormanlık alanda attığı bir atış ama işte bize geldi. Vurulduğum burası ve giriş, burası çıkış. Şu an benim dua etmemin bir tek sebebi var. Bunu da söylemek istiyorum. Vurulduğum yerde e, yarım metre yanımda dört yaşındaki oğlum, hemen onun yanında iki yaşındaki oğlum ve üç yaşında, dört yaşında yine tekrardan arkadaşımın kızı vardı. Yani ben e, şu ayağımın bu şekilde kalmasına ben şükrediyorum şu anda. Ya benim o çocuklarıma, onların bir yerine gelse ben ne yapardım? Benim en büyük zoruma giden, onu düşündükçe kafamı yediren, çıldırtan şey bu. Mermi yüz metreden, yüz elli metreden atış atılıyor.
Bizim bulunduğumuz mekanda dış alanda yeşil bir çit var. Yeşil bir çiti geçiyor. Benim bulunduğumuz yani iç kısımdaki tahtalardan bir çit var. Tahta çiti kırıp kurşun benim ayağıma giriyor. Benim ayağımdan çıkıyor. Devamında evin içine giriyor. Evin camını kırıyor. Yani oturduğu bulunduğumuz mekanın camını kırıyor. Ve kurşunun düştüğü yerde e, kurşun düşüyor. Hemen bir karış yanında, yani yirmi santim ötesinde e, üç buçuk aylık çocuk ve puseti var. Şimdi o camı kırdıktan sonra bir yirmi santim daha gidip o pusete gitse ne olacaktı? Biz o zaman ne yapacaktık? Yanımda çocuklarım var. Oğlum yanıma geliyor. Ben elimi bu şekilde tutmuşum. Buradan kan çıkıyor. Elimi açıyorum. Oğlum babam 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 gitti. Babam vuruldu diyor. Şurada uyuyor burada. Babacığım ben seninle yatacağım diyor. Babacığım diyor rüyam, gözlerimi diyor kapattığım zaman diyor senin diyor vurulman aklıma geliyor. Ya bilinçsiz iki tane arkadaşın çıkıp merkezi bir alanda, ya merkezi bir alan o bulunduğu, o gün oradaki alan çıkıp havaya ateş etmesi. Hangi devirde yaşıyoruz ya? Tabii tabii tabelaya ateş ediliyor. Yani devletin tabelasına ateş ediliyor. Yani bunu hangi insan aklı mantığı alır ya bir tabelaya ateş etmek ne? Biz affedersin ama biz Meksika'da mı yaşıyoruz? Ya biz şeyde mi yaşıyoruz yani? Nasıl bir ülke burası? Karşı taraf bile bile bana ateş etmemiş olabilir. Doğru. Haklılar da belki onlar da işte gençliğin vermiş olduğu bir şey anlayışlı gösteriyorum, anlayışlı davranıyorum. Elimden geldiği kadar anlayışlı düşünüyorum. Onlar kendi işte o günkü arkadaş eğlencesine göre havaya gençliğin vermiş olduğu bir şekilde havaya değil işte levhaya ateş edelim. Devamını düşünmemişler. Düşünseler zaten bunlar olmazdı. Benim tek merak ettiğim şey şu. Ben kendi işimi kendim yapan, yani kendi bağkurumu kendim yatıran bir insanım. Kamyoncuyum. Benim bu saatten sonraki yaşamım nasıl devam edecek? Ben bir sene boyunca işte ben e, kamyonuma çıkamayacağım. Kendi aracımı kullanamayacağım. O kadar ödemelerim, o kadar borçlarım, o kadar kredilerim, esnaf kefalet kredilerim, her şeyim var. İşte aylık kestiğim faturalar var devlete, her şeyim resmi kayıtlı. Bunlar nasıl olacak? Ben bunu çok merak ediyorum.